Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Değerli gönüldaşlarım ve dahi kardeşlerim. Nasılsınız bakalım? İyi misiniz? Allah Azze ve Celle iyilik, güzellik ihsan eylesin. Allah Azze ve Celle hepimizin, hepinizin yar ve yardımcısı olsun. İnsanların en büyük problemi değerli gönüldaşlarım, cebindeki parayı şöyle çıkarayım. Cebindeki paranın değerli gönüldaşlarım ver, Allah için verdiğiniz zaman, yani bir sadaka, bir fitre, bir işte e, zekat, yani Allah için verilen e, verdiğiniz zaman şunun biteceğini düşünüyor. Yanlış. Bitmez. Allah için verilen sadakada ne varsa orayı ben bilmiyorum ama herkesin rızkı artıyor. Kim sadaka veriyorsa onun rızkı artıyor. Kim sadakayı ortaya koyuyorsa onun rızkı artıyor. Efendim bizim paramız mı var ki sadaka verelim? Efendim bir insana bir tane şöyle bir su ısmarla beş lira. Herkesin cebinde, hiç kimse yalan söylemesin. Herkesin cebinde beş lirası, on lirası, yirmi lirası, elli lirası, yüz lirası, iki yüz lirası var. Herkesin yalan söylemesin hiç kimse. Bir, bir tane su ısmarla ya, bu da bir sadakadır. Allah Azze ve Celle o suyun karşılığında belki de kim ısmarladıysa ona bir damacana hediye edecektir. Misal olsun diye, aynı cinsten olsun diye misal verdim. Ya bir insana şöyle bir elli lira ihtiyacı olan bir insana bir sadaka olarak verseniz değerli gönüldaşlarım, o elli liranın karşılığı size beş yüz lira olarak geri döner zaten. beş bin lira olarak geri döner kesin ha. Ya bir insana şöyle bir tesbih hediyesini, kaç para ya bu? Geçen Eyüp Sultan'da sordum bizim o arkadaş, orada bir arkadaş var, satıyor bunları. Sordum, elli lira dedi. yetmiş liraya var, yüze var, yüz elliye var, iki yüze var, iki yüz elliye var, öyle gidiyor işte. Bu elli liralık bir tesbih, yüz liralık bir tesbih yani. Bunu bir insana, ihtiyacı olan bir insana hediye etseniz zaten bir başkası size bu kukadır, kehribarını zaten hediye eder. Bu böyledir değerli gönüldaşlarım. Allah hiç kimseye borçlu kalmaz. Nereden biliyorum? Ben, ben de hikaye bol değerli gönüldaşlarım. <laughs> Ben de hikaye bol. Yaşıyoruz sonuçta. Hayatın her döneminden geçiyoruz. Yani gayrimeşru ve gayri ahlaki olmayan her şeyde Allah'ın izniyle varız, görüyoruz. Neyse, bizim Mevlüt var. Arkadaşımız Harika Ses. Kardeşi İbrahim Harika Ses. Diğer kardeşleri falan da var tabii. Ya bu adamlar gıda işiyle uğraşıyorlar. Restorantçı yani, çiğ köfte işte, e, tavuk dürüm vesaire onları yapıyorlar. Arkadaş, adama kim giderse gitsin. Zengini fakiri, yolcusu misafiri fark etmiyor. Gitsin. Adam ikramda bulunuyor. Gerçekten ikramda bulunuyor. Allah Azze ve Celle onlara öyle bir bereket vermiş ki bitmiyor. Yiyorlar, içiyorlar, veriyorlar, veriyorlar, veriyorlar. Gene çoğalıyor malları. Daha yeni sıfır araba aldılar. Allah Azze ve Celle meşru ve ahlaki çalışan, ikramda bulunan herkese ikram eder. Bu kesin.
Kesin değerli gönüldaşlarım. Şurada bir arkadaşım var. Hemen hemen şurada. İstanbul Avrupa yakasında bir arkadaşım var. Adama gidin. Deyin ki benim şu kaleme ihtiyacım var. Eğer varsa verir. Hiç şüphe etmeyin. Verir. Ya adamdan kim ne istiyorsa veriyor. Ama inanmış. Ben bunu Allah için verirsem Allah bana bunun daha fazlasını verir. Ve Allah da veriyor onu. Şok olursunuz. Geçen orada oturuyorum değerli gönüldaşlarım. Biri geldi. Ben tanım, o tanıyormuş, akrabasıymış. Dedi ki ya işte ismini vermeyeyim, belki tanıyan çıkar. Şimdi çünkü o beni takip ediyor, izliyor. Onun yanındakiler de izliyor. İsmini vermeyeyim. Dedi ki ya bir tane böyle bir e, telefon almış. Çin telefonu. İşte e, Türkiye'deki parası işte yedi sekiz bin bir telefon almış. Aradan bir zaman da geçmiş, telefon bozulmuş. Ya abi dedi şu telefonu dört bin lira yapımını istiyorlar. Zaten kendisi de yedi sekiz bin liraya satıyorlar. Benim dedi beş bin liram var. üç bin lira eksiğim var. Bu telefonu almam lazım dedi. Çıkardı kredi kartını. Al dedi kardeş. Sana dedi limit olarak dört bin lira. Git al. Adam gitti aldı geldi. Şöyle baka kaldım ya. Ulan helal olsun dedim adama. Verdi. O gitti kendine telefon aldı. Allah razı olsun dedi. Bir sürü dua etti gitti. Daha o günün akşamı ben oradayım ha. İkindi vakti gelmişti. Orada ben dedim ki akşam namazını kılayım sonra gideyim. Kış vakti olduğu için yatsı da tabii erken okunuyor. Dolayısıyla dedi ki hocam yatsıyı kıl ondan sonra gidersin. Neyse orada oturuyoruz. Akşam namazı geçti. Daha bak aynı gün ha. Aynı gün. Beraber yatsıya giderken biri geldi dedi ki o ajans işi falan yapıyor. Geldi dedi ki ya dedi bizim dedi oğlan bir e, dükkan tuttu. Oraya dedi bir tabela yapılması lazım. Onu neye yaparsın? Metresi neyse işte metre tül falan bir şeyler söylediler işte. O hesapladı. Dedi ki senin işte hesabın e, bir e, tabela dedi otuz bin lira tutar dedi. Tamam dedi ya. Abi sen dedi yap. Hesabına dedi ver dedi göndereyim parasını dedi. Gönderdi. Şöyle döndüm. Hocam dedi bizim dedi bu e, şey tabeladaki net karımız sekiz bin lira. Vay be dedim ya. Adam biraz önce dört bin lira verdi. Allah üç saat sonra ya. üç saat, üç, üç. üç saat sonra Allah bir iş gönderdi ona. sekiz bin lira kazandı. Buyurun böyle işte. Onun için değerli gönüldaşlarım, kim sadaka verirse onun malı artar. Bir misal daha vereyim size. Bizim bir arkadaşımız var. Bayağı bir mal varlığı var. Bu adam zekatını vaktinde, saatinde ve tas tamam verir. Öyle bazı sahtekarlar gibi onu ona kaydır, bunu buna kaydır. Hani bir yıl geçmesi gerekiyor ya. Mesela daireleri var, onu bir yıl sonra diyor ki hanım sana verdim diyor. Sanki Allah'a kandıracak. Sahtekar. Öbürü diyor ki bir yıl geçince o da bu sefer kızına devrediyor. O ona oğluna diyor. O ondan sonra babaya alıyor falan. Zekat vermemek için. Hani on bir ay on beş gün tutuyorlar, ondan sonra devrediyorlar. Ya kimi kandırıyorsunuz? Kimi kandırıyorsunuz?
Zekat, zekatını veren herkes malını temizlemiş olur. Manen temizlemiş olur. Zekatını veren herkes Allah Azze ve Celle'den alacaklı hale geçer tabiri caizse. Ve Allah ona zaten fazlasıyla verir. Bakın bu konuyla ilgili bir şey anlatayım. Çok büyük bir fabrika, tekstil fabrikası, kumaş üretiyor. Türkiye'nin en büyüklerinden bir tanesi. Bak çok net söylüyorum. Türkiye'nin en büyüklerinden bir tanesi. Haberlerde de var. Yangın çıkıyor. O fabrikada yangın çıkıyor değerli gönüldaşlarım. Sonra fabrikanın sahibi olan o hacı abiyi arıyorlar. Hoca efendi bir adamdır. İyi bir insandır. Değerli bir insandır. Arıyorlar onu. Diyorlar ki efendim fabrikanıza yangın çıktı. Tamam diyor, gidin bakın diyor ne kadar yer yanmış. İşte diyorlar ki işte şu kadar bir yer yanmış. Diyor ki siz zekatı eksik verdiniz ondan dolayı yanmış. Efendim diyor olur mu? Sizin tayin ettiğiniz hoca efendiler geldi, ölçtüler, biçtiler. E işte yazdılar, çizdiler. Dediler ki bu kadar zekat vereceksin. Biz fazlasıyla verdik. Efendim onlar da yanlış yapar diyor. Müdüre diyor ki gel yanıma diyor. Defterleri, kağıtları al, bilgisayarları al gel, muhasebeciyi de al gel diyor. Neyse gidiyor. Kısadan anlatıyorum yani. Var bu internette bakabilirsiniz. Anlatıyor. Neyse gidiyorlar yanına. Diyor ki e, zarar tespiti yapın. Zarar tespiti yapıyorlar. Bir on beş gün sonra bir araya geliyorlar. Zarar tespiti yapılıyor. İşte bugünkü parayla sallıyorum işte e, elli milyonluk yer yanmış. elli milyonluk yer yanmış. Sallıyorum ama belki on milyonluk bilmiyorum. Yanmış. Sonra yeni bir hoca ekibi e, oraya koyuyor o e, fabrikanın sahibi. Geliyor onu araştırıyor. Bir daha geçmişe dönük araştırıyorlar. Tam elli milyon zekatı eksik vermişler. Onun için o kadar bölüm yanmış. Hoca diyor ki bakın diyor zekatınızı eksik vermezseniz Allah malınıza sıkıntı vermez. Zekatınızı eğer eksik verirseniz Allah sizi sevdiği için sıkıntıya sokmamak adına, cehenneme atmamak adına, azap etmemek adına o malı sizden alır. İşte bu kadardır. Zekatını vaktinde saatinde veren herkesin malı değerlenir, çoğalır. Bakın zekatla ilgili misal verdim sana ben, size ben. Bakın bugün değerli gönüldaşlarım, senede bir kere işte e, Müslüman ülkelerde fitre dağıtılır. Bir günlük ha, bir günlük kişi bir gün. Mesela ben beş kişiyim. Beş kişi ne kadar? iki yüz liradan bin lira. Bir günde bir günlük yiyecek içecek demektir fitre. Bu, bunu da bir aylık ihtiyacını gören herkesin vermesi gerekir. Kural böyledir yani. Afaki olarak söylüyorum. Vermiyorlar. Vermiyorlar. Ben veriyorum. Vermiyorlar onlar ama. Sonra ne oluyor biliyor musunuz değerli gönüldaşım o vermeyenlere? Sonra biri bir hastalanıyor. Ya elektrikten bir şey çıkıyor. Onun en az beş katı çıkıyor onlardan. Heh. Vaktinde vereceksiniz fidyenizi, fitrenizi. Bir de fidye var değerli gönüldaşlarım. Fidye nedir? Ramazan'da hastalanıp bir daha oruç tutamayan, kronik rahatsızlıkları olanlar maddi güçleri varsa fidye verirler. Onu da ne yapıyor biliyor musunuz değerli gönüldaşlarım? Yan yattı, çamura battı, şöyle oldu böyle oldu, vermemeye çalışıyorlar. Vereceksiniz ihtiyacı. Bu bir kuraldır, vermeniz gerekir.
Bir günlük bir fakirin doyumu. Bir Ramazan otuz gündür. Bugün bir fakir, bugün e, sıradan bir yerde bir e, iftar yapsa, bir sahur yapsa kaç para değerli gönüldaşlarım? İftar diyelim beş yüz lira. Sahuruna kadar üç yüz lira diyelim, sekiz yüz lira. üç ile çarpacaksın bunu, otuz ile çarpacaksın. Ne yapar? sekiz, on altı, yirmi dört, yirmi dört bin lira vereceksin. Vermiyor. Ne yapıyorlar değerli gönüldaşlarım? İşte şu şöyleydi, bu böyleydi. Sonra Allah ona daha büyük bir hastalık veriyor. Onun için değerli gönüldaşlarım ne yapacaksınız? Fitrenizi vereceksiniz, kendinizi temizleyeceksiniz. Bizatihi kendinizi temizleyeceksiniz. Fidyenizi vereceksiniz. Hastalıkla ilgili e, kronik rahatsızlığı olup da oruç tutamayanlar fidyesini verecek. Sıkıntıdan kurtulacak. Zekatınızı vereceksiniz. Malınızı temizleyeceksiniz. Sadakanızı vereceksiniz, rızkınızı artıracaksınız. Çok net söylüyorum. Sadaka verip de rızkı artmayan olmamıştır bu dünyada. Sadaka verip de rızkı çoğalmayan olmamıştır bu dünyada. Sadakasını verip de, sadaka deyince herkes para anlıyor. Değil arkadaş. Değil ya. Mesela geçenlerde ben bir yere gittim. Tanımıyorum gittiğim insanları. Neyse biraz konuştuk ettik. Araba bozulmuştu. Araba bozuluyor. Herkesin başına gelebilecek bir şey. Gittim. Dedi ki hocam dedi bu arabanın e, fiyatı kırk beş bin lira dedi. Baskı baltı bir şeyler ben anlamıyorum. Bozulmuş. Gittim oraya. Hocam dedi. Neyse biraz konuştuk ettik, muhabbet ettik. Söktüler arabanın şanzımanını falan indirdiler. Baskı balatayı getirip taktılar, gittim. Ben tabii kırk beş bin lira dedikleri için ben kırk beş bin lira ayarladım. Adam ne aldı biliyor musunuz benden değerli gönüldaşlarım? otuz bin lira aldı. Dedim kırk beş bin alacaktın. Hocam dedi o kadar iyi anlattın ki bu fitreyi, sadakayı, zekatı. Ben dedi bu işten dedi on beş bin lira kazan, yirmi beş bin lira kazanacaktım. on beş bin lira bırakıyorum, on bin lira bana yeterli olduğunu düşündüm dedi. Bak bu adama bu hayatında hiç bu şekilde bir şey yapmamış. Sonra ne oldu? Onunla arkadaş olduk. Arada bir uğruyorum böyle on beş günde bir, ayda bir uğruyorum. Hocam dedi senden sonra o sadaka meselesine o kadar alıştım ki her gelen arabaya artık indirim yapıyorum. Allah da beni boş bırakmıyor. Eskiden diyor ayda diyor üç dört araba yapıyordum. Yani üç ay, üç hafta çalışıp bir hafta genelde olmuyordu diyor. Şimdi diyor sıraya koymuş. Bu kadar değerli gönüldaşlarım. Onun için sadaka verenin malı artar. Sadaka verenin rızkı çoğalır. E, fitre verenin vücudundaki kötülük gider. E, fidyesini verenin oruç meselesinden kurtulur. Hastaysa tabii. E, zekat veren malını temizler. Çok net söylüyorum. Bunları yaparsanız eğer, tabii malınız varsa zekat vereceksiniz. Yoksa zaten konuşmaya gerek yok. Bunları yaparsanız eğer rahat bir hayatınız, huzurlu bir hayatınız, güzel bir hayatınız olur. Hiç şüpheniz olmasın diyorum. Hemen sadakanızı verin. Hemen, hemen malınız çoğalsın.
Ben bunu biliyorum ya. Demin misal verdim işte. Sadakanızı verin, ikramınızı yapın. Allah size borçlu kalmaz. Hiç şüpheniz olmasın diyorum. Allah kimseye borçlu kalmaz. Bilginize diyorum. Allah'a emanet olun değerli gönüldaşlarım. Her daim, her şekilde bizi izlemeye devam edin. Allah'a emanet olun.